Nasıl başardın onu? Ulan ördekmiş.
Oha.
Bana bakar mısın?
Ne yaptın <laughs> sen? Ne oldu?
Kendi kendine kapıyı öldü. Allah kahretsin.
Ya bir dur ya.
Bomba niye patlamadı? Bombayı mı?
Itemlara patlatma sakın.
E'ye bastın mı?
Bombayı kesti lan bu.
Oha.
Ya mal mal dolaşıyor ya.
Buraya çekersen patlatırım onu. Gitme gitme. <laughs> Tamam o sana gelsin ama.
Keseceğim onu. Poposunu keseceğim.
Ananı satayım. Hiç umduğum gibi olmadı.
Ay, abim nerede?
Ya.
Abi. <laughs> Aa. Ya Allah kahretsin, bomba üstüme geldi. Bu kafa niye böyle?
Biz niye bununla uğraştık ki?
Bu kafa niye uçuyor kanki?
Bırak, <laughs> bırak o yoluna gider.
<laughs>
Bunun canı az kaldı değil mi?
Efe sen ne yapıyorsun?
Kanka bu fena ya. Hı, patladı. Buradan gidilecek bir şey. Şu var.
Ay korktum senden.
Kanka.
Efendim canım.
Ben ördek bulaştı ya. Sen indirir misin?
E, bekle. Geliyorum. Ne, neyi indireyim mi? Anlamadım.
Arabadakileri indiriyordum da.
Ha,
Şurada da bir tane taç var. Alsana. Ördek önüne geliyor. Ben alamıyorum.
tamam. Nerede taç?
Tamam aldı aldı.
Aldım aldım.
Gidelim. Şurada bir tane item var sağda.
Ay az daha vuruyordum.
O da var mı?
Bakıyorum. Aynı yere açılıyorsun. Kız sandım seni.
Adam da.
Ben kızım zaten.
<laughs> Alper ya. Bu arada para oldu ya. Benden uzak dur, benden uzak.
Ya aynı yere gidiyorsun. Öldüreceğim bunu.
Ay. Bu oyun neden böyle ya?
Ee, bu şekilde şey yapıp e, shift'le koşup Q basınca öldürebiliyoruz aslında.
Esra nerede?
Sadece damage'imiz az.
Alalım ondan.
O, o power vardı ya artık.
Esra mı? İleride bir odada.
O power'ın amacı o. Head power dediği.
Kimse var mı? Ay, neden ses vermiyorsun?
İnce ses veriyorum da çıkmıyor ki. Ne? Ne?
No, no.
Araba nerede ya?
Ay. Buraya getirdim işte. Dibimizde.
Nerede?
Burada.
Tamam, bir sürü item var, dur. Azıcık dinleneyim. Tamam. Ha, takıldım.
Bunu koysaydık ilk.
Tamam koyacağız. Aferin. Da
<laughs> Önümü görmüyorum, görmüyorum. Testo Taylan.
dur.
Onu nasıl sığdıracağız? Dur. Şöyle yapayım. Sen onu koy. Ha?
Peki ya bu? Bu item?
<gasps> Bunu beraber taşırız da. Bizimkiler nerede? Öldüler mi acaba? Ben...
Aha birisi öldü. Ha canavar.
Hayır! Hayır!
Gel bana gel. Gel bana.
Bu
Esra'yı tutup arabaya götürdüm.
burada küçük kalmadı değil mi? Şunu e, büyük alana götüreyim. Hemen geliyorum. Yavaş yavaş bir bunu bir onu götürürüz. O sırada Esra doğar, o da gelir. Geldim. Aşağı taraftan mı tutacağız? Tuttum. Kaldır.
Kaldırmaya gerek yok. Sürükleyelim.
Kaldıralım kaldıralım. Gücümüz var.
Esra'yı ben e, elimde tutarak arabaya götürdüm.
Alper. Alper solda can var. Solda can var. Bir dakika abi dur. Şunu bir alayım. <laughs>
Ben körüm galiba, görmedim.
Aldım aldım. Şimdi
O değil. Öyle bir bağırdı ki ben canavar zannettim kaçıyor.
Afiyet.
<laughs>
<laughs> Ben de ilk başta canavar sandım, sonra can deyince anladım.
abi tuttun mu? Kaldırdım ufak.
Hayır. Siz getirin, ben canavar var mı yok mu diye önden gidiyorum.
Alper. Ananı var tabii ki de.
Canavar. İyi misin?
İyiyim. Çok fazla fırlattı sadece. Tuttum.
Üç canım var. İdare ederim herhalde.
otuz altı benim de. Kaç vuruyor? yirmi vurdu sanırım bana.
Allah on üç canım on vurdu. Benim on üç canım vardı, on vurdu.
Allah Allah, yanlış mı gördüm ben?
Yerden bağıran canavar vardı, bana bağırdı gitti. Ha, şey, elek- şey, bıçaklı kadın geliyor.
Testere var.
Köşeye koyuyorum.
Bıraktım. Var. İki. Hayır, arabaya saldırıyor.
Ya
Çok fazla eksi.
tüm mal varlığımız gitti. Gördün mü o beni?
Acılarımız kaldı.
Allah'ım.
Ben şunu çekiyorum ya. Gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Rahat rahat takılabilirsin. Yukarıya aldım onu. Yukarıda canavar.
Tamam.
Koş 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 koş.
Ben nereye götürüyorum ama bunu? Burada değilmiş ki yer. Gel Alper, seni koyayım arabaya.
Alper seni alamıyorum ya.
Ben de burası sandım. Meğersem başka yermiş. Rica ederim. Şuraya gitmediklerini varsayıyorum.
Alper'in kafası nerede?
Burada arabada.
Versene canlan.
Burası canlandırma yeri değil mi? Canlandırma yeri. <laughs> Ne anlamda?
Gerçek anlamda. Mal oldum, beni taşıdılar. <laughs> Ha, burada işi varmış.
Ben şu büyüyü alacağım, geleceğim. Abi kız var burada.
Buradayım burada.
Tamam, Alper çekti.
Ben kendime çektim, kendime çektim.
Şunu şey ben... Aa dur bekle, şu da varmış.
Oyalıyorum burada.
İstemiyorum. Arabayı almak istemiyorum.
Vurma bana. Teslim ediyorum.
Tamam.
Devrilecek.
Yok yok ben tuttum. Tamam tutuyorum ben, sen git.
Çok iyi. Tamam.
Aa, yanlış yöne gidiyormuşum.
Aa burada item varmış.
Geldim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni ne tutuyordu öyle kırmızı?
Ee, işte e, şey olunca son yer kalınca kafadan fazla ileri gideme diye bağ tutuyor böyle.
Aa,
Çok uzaklaşma diye. Zorluğunu da öyle yapmışlar.
ilginç. Sakinleştirici alacak mıyız? on yedi bu. Ay.
Evet alalım.
Abi dur. <laughs> Ya abi.
<laughs>
<laughs> Sen misin bana gülen?
Konuşun konuşun. Sesiniz böyle çıkıyor.
Oha sese bak.
Abi ne yapıyorsun? Ha, şöyle.
Aa, sesim benim de böyle çıkıyor.
Senin de sesin böyle çıkıyor.
Ver seni vuracağım.
<laughs>
Konuş. Konuş köle.
Hayır konuşma, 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 bak konuş.
E, yukarı çıkabilir miyim? Thank you.
Oha bunların hepsini nasıl alacağız? Bak ekstra jump lazım. Uzaktan tutmamız olmasa da olur. Hmm.
Gidiyor para ya.
Yetiyor mu? Nasıl yetiyor? Aa, şu an yetiyor.
Can?
Trençlerin hepsi var değil mi?
Can almayacağız mı?
Can aldık. Ekstra mı?
Evet.
Para yok artık.
Şu şey e, güçlendirmeler var ya abi. Onları sen basarsın, iki tane can aldık oradan, kırk can gelecek.
yetmiş canım var benim.
Tamam, kırk can gelecek oradan.
Hayır gelmiyor.
Gelecek. Al bak şu
Geliyor.
Size geliyor.
şu, şu tamam sen al diyorum işte.
Alana geliyor.
Şu iki tanesini sen al.
Almam ben.
Neden?
Öleceğim büyük bir ihtimal. Almama gerek yok.
Al al. Bıraktım sana ikisini.
Ben ortamda kendimi ilk feda edecek kişiyim. O yüzden sıkıntı yok.
Tamam başlatalım o zaman.